Evet arkadaşlar, bugün bir video çekeceğiz. Videomuzun adı Videomuzun adı e, yani insanların fakirleri küçümsemesi. İşte öyle bir video ve izleyin görün, film gibi bir şey yaptık. Evet, izleyin. Ay bugün ne zor bir gün ya. Çok yoruldum. Çok akşama kadar oturdum. Ne yapsam ki? Hmm, yemek pişireyim bari. Hmm, kömürüm nerede benim? Kömür nerede ya? Olamaz. Hah, kömürüm benim. Biraz kömür alayım. Ama evde de hiç yiyecek kalmamış. Neyse, Hasan amcaya gideyim de yemek alayım biraz. Hı, Hasan amca! Hasan amca! Hasan amca! Hasan amca! Hasan amca! Efendim dostum. Hasan amca, ben yiyecek alacaktım. Tabii ki de dostum. Ee, ecik ne alsam ki? Ee, Diamond üst alabilir miyim? Alabilirsin. Ama yanımda param yok şimdi. Sonra ödeyebilir miyim? Tabii ki de. Biraz tavuk. Aa, pişmiş almayacaktık, doğru. Toplam kaç lira? on altın dostum. Tamam, şimdi ben beşini koyuyorum. beş kaldı değil mi Hasan amca? Tabii ki de dostum. Evime gidiyordum artık. Çok mutlu bir gündü bu. Çok mutlu bir gündü bu. Çok mutlu bir gündü bu. Çok mutlu.
Dindan da don.
Kapı çaldı. Geldim. Sen kimsin?
Ben Ali.
Sen kimsin öyle? Neden geldin evime?
Ben ben yiyecek istiyordum da.
Hayır, yürü git. Ama insanlara böyle davranmamak lazım. Ya bize de öyle olursa? Ya o da bize para vermezse? Neyse, evi içeri alayım. Fakir. Hadi gelebilirsin evime. Akşam oluyor, üşürsün. Yemek vereyim. Ne istiyorsun Hasan amca? Ay Hasan amca diyorum. Karıştırdım seni bakkalla. Bakkalcıyı çok seviyorum. En yakın dostum.
Ya.
Sadece iki kişi kaldık mahallede. Köyde.
Ya.
En iyi dostum benim o. Evet, sana da dost olabiliriz. Hmm, ben de yemek pişirecektim.
Ee, ne istiyorsun?
Ben ekmek istiyorum.
Ekmek mi?
Hı hı.
Ekmek yok mu? Bir Hasan amcaya sorayım geleyim. Hem ona borcum vardı. Borcumu da ödeyip geleyim.
Tamam. Sen onunla iyi mi arkadaşsın?
Ona. Evet çok iyi arkadaşım. Sen beni burada bekle. Yemek fırından alabilirsin. Yemek olmuştur. O yemeği ye dur.
Ağlıyor.
Al al olmuş, ben baktım az önce. Hasan amca, Hasan amca. Efendim dostum. Hasan amca ben yemek alacaktım. Tabii ki de dostum. Ekmek var mı senin amca? <clears throat> Bilmiyorum, bir bakıver. Hmm, ekmek kalmamış. Neyse onun yerine patates alayım. Hasan amca borcumu ödeyeceğim önceki. Beş altın borcum vardı. Şimdi de beş altın veriyorum. Hadi görüşürüz Hasan amca. Tabii ki de dostum. Evet survival moddayız. Herkes eve. Olamaz, dışarıdakiler geliyor eve. Çabuk çabuk gelebilirler. Creeper galiba gördü. Ha görmedi. Haydi uyuyalım dostum. Sana yemek aldım. Al biraz bunları. Dışarıda üşüyor musun?
Evet. Çok soğuk. Sakın sen de öyle kalma.
Al sana bunları veriyorum. Giyinirsin. Benim evim sıcak. Benim evimde kalabilirsin. Birlikte yatalım hadi. Ben biraz yemek yiyeyim de geliyorum.
Benim de karnım aç.
Of yine mi kalmamış ya?
Yemek yok.
Gidip alayım geleyim.
Ben de istiyorum.
Çok dikkatli olmamız lazım. Nasılsın Hasan amca? İyiyim dostum. Hasan amca ben yemek alacaktım. Tabii ki de dostum.
Ben
Görüşürüz Hasan amca. Görüşürüz dostum. Olamaz. Örümcekler. Örümcekler beni öldürüyorlar. Olamaz, örümcek peşime takıldı. Olamaz.
yardım edelim.
Hayır sen kal sen kal. Olamaz inek. Bir tane daha örümcek.
Beni de gördü.
Kaç dostum kaç. Bakkal amca. Hasan amcanın dükkanına gir. Bekle kapıyı aç geliyorum.
Gel. Gel.
Kapat kapıyı dostum. Evet kurtulduk. Haydi ben yiyelim ve uyuyalım. Senin karnın aç mı?
Evet.
Yemeğin var mı?
Var. Dört tane patatesim, altı tane etim.
Tamam haydi yatalım.
Öyle mi?
Abo uyuyamıyoruz. Dışarıda hayvanlar çok.
Öyle mi?
Şimdi bir daha deneyelim.
Sabah oluyor artık.
Öyle mi?
Hı hı.
Çok yoruldum ama ben. Sen?
Hı hı. Azıcık oturalım, dinleniyoruz bence de. Ne güzel tablo.
Abo kırdım.
Neyi?
Uyuyabiliyoruz mu? Ha, uyuduk uyuduk gel yat.
Aa, ben oraya yatacaktım.
Uyuyorum ben.
Ben de.
Kalktık. Sabah oldu uyandık.
Günaydın.
Ay özür dilerim. Lay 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 lay. Kan kapıyı açma ya. Sonra creeper gelecek. Ona savaşacağız. Patlayacağız. Öleceğiz. Hani? Abo. Ya armudumun neyse. Neyse bir şey olmadı. Sadece kapıyı takacağız.
Evet. Bende de şey.
Al kapıyı. Tak kapıyı oraya.
Neyse zaten <laughs> önemli değil. Kapıyı tahta önemli sadece.
Hı.
Yer önemli değil.
Şuraya tahtayı koy.
Tahta yok ki bende. Ha.
Nasıl yok? Tahtalar nerede?
Bir tane tahta var.
Artık ikimiz de zengin olalım artık değil mi? İkimiz de zenginiz. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadarlık. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız. Ve görüşürüz arkadaşlar. Son olarak Hasan amca nasılsın?
Dur bekle, ben de geliyorum.
İyiyim dostum. Haydi görüşürüz.
Dur yemeğimi yiyeyim de.
Evet, böyle fakirlere yardım ettik ve fakir de bizim gibi zengin olarak mutluca yaşıyoruz.
Gölge zırhlı.
Hani niye öldürüyorsun benim amcamı? Hadi görüşürüz Hasan amca. Ve videomuz da burada bitiyor. İnşallah ayı. Haydi görüşürüz.